Hafıza ve öğrenme tekniklerini konuşuyoruz. Yüksek İhtisas Üniversitesi öğretim üyesi, beyin, sinir ve omurga hastalıkları cerrahı Profesör Doktor Semih KESKİL stüdyo konuğumuz. Birçok soru sorduk aslında hocam size ama ben şunu merak ediyorum. Kime zeki diyoruz biz? Yani zeki bir çocuğun zeki olup olmadığını nasıl ölçüyoruz? Yani benim çocuğum çok sorarsanız aslında bütün anne babalara göre çocukları zekidir ama nedir bunun ölçüsü?
Ya çok çok yerinde bir soru. Yani bu soru üzerine çok şey söyleyebilirim aslında ama birkaç temel şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi bir kere zeka ölçülen testler, şu an hali hazırda zeka ölçmek için kullanılan testler, İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikan Silahlı Kuvvetleri'nde kullanılacak erkek çocuklarını seçmek için kullanılmış.
Evet. Hı hı.
Yani kimi uçak pilotu yapayım, kimi bombacı yapayım, kimi işte piyade yapayım filan diye erkek çocuklarını bakın.
Hı hı. Hı hı. Bu IQ testlerinden bahsediyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet, IQ testleri.
Evet.
Bu IQ testlerin çoğu kız çocuklarını ihmal ediyor.
Hı hı.
Yani zeka testleriyle çocuk seçtiğiniz zaman bir kere kız çocuklarını bir kısmını çöpe atmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Bir.
Hı hı.
İkincisi artık 11 tane ayrı zeka olduğu biliniyor. İşte müzik zekası, vücut kullanma zekası, üç boyutlu zeka, saymakla bitmeyecek kadar çok zeka var.
Hı hı. Şimdi siz kız erkek dediğiniz için cinsiyette de farklılıklar var o zaman. Hı hı.
Evet, en önemlisi oydu. Bakın kızları çöpe attık.
Hı hı.
Yani kızları seçemedik.
Atmayalım da attık artık.
Hayır, yani o testlerde yaptık ve kızların bir kısmı çöpe gitti.
<chuckles>
Şimdi ikincisi, o testler sadece sayısal ve biraz sözel zeka çünkü.
Hı hı.
Diğer bütün zekalar, yani büyük kompozitörü hani İbrahim Tatlıses demişti ya, hani Oxford'da şey vardı da <laughs> Cambridge vardı ben mi gitmedim ya da Urfa'da Cambridge var ya, yok.
Evet. Urfa'da. Hı hı.
Hayır, şimdi o çocukları da attık, böyle müzisyenlerimizi, ondan sonra işte buz dansçılarımızı falan falan da attık. Onları da seçemedik. Yani biz kalburüstü çocuk seçelim derken sadece sınırlı bir iki tane zeka seçtik.
Hı hı. Evet.
Yani nedir? Matematik zekası. İlkokulda çocuğa mesela çok zeki diyorsunuz. Bana dediler mesela çok zeki.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü neden? Matematik zekası vardı bende.
Evet.
Öğretmen bir tek ondan anlıyor, matematik zekasından.
Evet.
Öbürleri de duymamış bile. Şimdi çocuğun boynuna o zeki yaftasını astığınız zaman çocuğa yapabileceğiniz en büyük kötülüğü yapmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü çocuk şey zannediyor, doğuştan inanılmaz bir yetenekle doğdum.
Evet.
Ben artık bir dahiyim.
Hı hı.
Ve ben öyle bir hayat yaşadım. Her başarısızlık o çocuğu çok korkunç yıkıyor.
Hı hı.
Çocuğun mücadele gücünü yok ediyor.
Hı hı.
Çünkü egosuna zarar veriyor. Çünkü neden? Sabit bir zeka ve çocuğu çalışmaktan soğutuyor. Çünkü yani önce şey, çok zekiyim, çalışmama gerek yok ki.
Evet.
Hani şey, benim oğlum çok zeki ama çalışmıyor. Yok.
Evet, genelde duyulan ve bilinen bir tanı ya hani.
Yok öyle bir şey. Çocuğa yapılabilecek daha büyük bir kötülük yok. Yani çocuğa Zeki dememek lazım.
Hı hı.
Yani ben kızım hakikaten bir takım parametrelere bakarak zeki bir kızdı doğduğunda. Fakat ben ona daima mesela aptala davranır gibi davrandım.
Hı hı.
Hani aptal olmak daha güvenli. O zaman çünkü çalışmak zorundasınız, çalışıyorsunuz. Çalıştığınız zaman zekanız falan da gelişiyor.
Evet.
Yani benim o mesela sınıfın zekisi, dahisi olduğum sınıftan çok parlak arkadaşlar çıktı sonradan. Ama o zeki yaftasıyla zararı bana verdiler.
Hı hı.
Yani çocuğa yapılabilecek en büyük kötülük çok zeki demek.
Hı hı.
Aman bunu çocuğunuza yapmayın.
Evet. Çalışkan mı demek gerekir belki?
Evet, yani benim oğlum çok çalışkan. O çalışır, çalıştığı zaman yapamayacağı şey yok.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu anahtar kelime, biliyor musunuz?
Evet, formül bu.
Zeki değil, çalışkan.
Hı hı.
Zeki değil, aptal.
Hı hı.
Yani aptal çirkin bir kelime ama hani geri zekalı, o da çirkin. Peki düşük zekalı, zeki değil ama çalışkan. Çünkü asıl olan çalışmak, biliyor musunuz? Zekayı da artırmak mümkün çalışarak.
Hı hı, evet. Şimdi biliyorsunuz yurt dışında da